Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte Gen İlaç'ın dün atmış olduğu kap üzerine konuşmak istiyorum. Dün gerçekten de çok çok önemli bir kap haberi attığını düşünüyorum ve ben de bu kap haberine göre hangi hedef fiyatlara gidebileceğini birazcık da olsa hesaplamaya çalışacağım. Bunun için öncelikle kap haberine bakmak istiyorum. Kap haberinin öne, yani özet bilgisine bakacak olursak S M A ilacının Türkiye'de şirketimiz adına ruhsatlandırılması olarak geçmiş. Şöyle birazcık e, haberin detaylarına bakalım. Bugüne kadar şirketimiz tarafından yurt dışından şahsi tedavi için reçete bazında temin edilerek hastaların kullanımına sunulan S M A yani spinal müsküler e, atrofi hastalığının tedavisinde kullanılan Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış ve Sosyal Güvenlik Kurumu yani S G K tarafından bedeli karşılanan tek tedavi yöntemi olan Nusinersen sodyum etken maddeli Spinraza on iki miligram bölü beş mililitre intrakte, intratekal enjeksiyonluk çözelti, yani bazı kelimeleri telaffuz edemiyor olabilirim. Belki aramızda tıpçı olanlar varsa, sağlıkla ilgilenenler varsa daha iyi telaffuz ya da ne demek olduğunu yorum kısmında da belirtebilirler. E, enjeksiyonluk e, çözelti adlı ilaca ilişkin olarak şirketimizce yapılan ruhsat başvurusu olumlu sonuçlanmıştır. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihli otuz Kasım iki bin yirmi iki günü tebellüğ ettiğimiz yazısında şirketimiz adına ilaç ruhsatının yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki tarih ve iki bin yirmi iki altı yüz yetmiş yedi numara ile düzenlendiğini tarafımızca, e, tarafımıza bildirilmiştir. E, ruhsatlandırma işleminin sonuçlandırılması ile bugüne kadar S G K ile şirketimiz arasında yapılan alternatif geri ödeme sözleşmesi ile temin edilen bu ilacın satış ve pazarlama hakları Türkiye'de münhasıran şirketimize verilmiştir. Söz konusu ilaç şu an itibariyle ülkemizde S M A hastalığının tedavisi için kullanabilecek ruhsatlı tek ilaçtır. Oldukça güzel bir e, proje düşünülmüş. İlacın şirketimizin iki bin yirmi üç yılı toplam hasılatlarına katkısının güncel kurlarla bir nokta bir milyarla bir nokta yirmi beş milyar T L arasında olması beklenmekteymiş. Şimdi burada e, iş bu açıklamamızın işte İngilizce çevirisi ekte yer almakta olup metinler arasında herhangi bir farklılık olması durumunda işte e, Türkçe olarak kabul edecekmiş derken orası çok önemli değil. Burada önemli olan kısım gerçekten de e, önemli bir proje, önemli bir anlaşma olduğunu düşünüyorum. Ve burada hasılata katkısı da bakın şu an güncel kurlarla bir nokta bir milyar T L e, ve bir nokta yirmi beş milyar T L arasında olacakmış. E, biz burada yani şu anki güncel kura bakacak olursak e, on sekiz nokta altmış iki, yani şöyle hemen Google'dan şöyle aratalım mesela, e, U S D T R'de yazarsanız.
Bakın burada güncel kur on sekiz nokta altmış dört T L. Eğer bu iki bin yirmi üç yılına tekabül edecek olursa da bizim iki bin yirmi üç yılı için, daha doğrusu bizim dediğimiz yani Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan Amerikan doları iki bin yirmi üç senesinde ortalama kaç olacaktı? yirmi, yirmi bir buçuk. Şimdi yirmi bir buçuk, e, üzerinden bir hesaplama yapacak olursak da yani hesap makinesini hemen şöyle alalım. yirmi bir buçuk diyelim. Böyle diyelim on sekiz nokta altmış dört yanlış hatırlamıyorsam. Baktığınız zaman yüzde on beşlik bir, e, fark var. Bunu da çarpı diyelim, e, bir nokta yirmi beş, yani bin iki yüz elli yaparsak bakın burada bir nokta kırk dört milyar T L'lik bir hasılat geliri oluşacağını söyleyebiliriz. Şimdi gelelim gen ilaçla ilgili, e, biraz da başka detaylara bakalım. Yani haber gerçekten güzel ve en son olarak da, e, buradaki bakın bir nokta kırk dört milyar T L'ye göre de bir hedef fiyat çıkarmaya çalışalım. Şimdi gelelim öncelikle bir son bilançosuna bakalım. Genel olarak nasıl bilançoları var. Ee, daha sonrasında da biraz çarpanlarına, marjına göz gezdirelim. Şimdi satışlara baktığımız zaman geçen sene üçüncü çeyrekte dört yüz elli üç milyon olan satışlar bir nokta otuz iki milyar T L'ye çıkmış. Ee, satışlarımız bakın dört nokta yetmiş yedi milyar T L'ye ulaşmış yıllık bazda. Ee, F A V'ye baktığımız zamansa geçen sene üçüncü çeyrekte altmış dokuz milyonmuş, bu yüz doksan üç milyona kadar gelmiş. Bir önceki çeyreğe göre de bakın birazcık azalmalar da var. Onu da söyleyelim. E, net kâra baktığımız zamansa bakın altmış beş milyondan iki yüz kırk yedi milyona, bir önceki çeyrekle de hemen hemen aynı net kâra sahip olduğunu söyleyebiliriz. Net borcumuz negatif, bu anlamda gerçekten güzel. İşletme sermayemiz artmaya devam ediyor. Öz kaynaklarımız da yine artmaya devam ediyor. Yani gerçekten de, e, bilanço, e, son bilançoda gerçekten fena gelmemiş. Şimdi karlılıklardan marjlara baktığımız zaman brüt kar marjında yani geçen çeyreğe oranla bakın yüzde on altıdan yüzde yirmi ikiye çıktığını görüyoruz. Gayet güzel. Geçen sene de yüzde yirmi birmiş üçüncü çeyrekte. Çok da fazla bir değişme yok ama genel olarak, e, çok da bir sıkıntı olmadığını, hatta geçen çeyreğe göre iyi olduğunu da söyleyebiliriz. FAVÖK marjına baktığımız zaman geçen çeyrek yüzde on birmiş, yüzde on dörde çıkmış. Net kar marjı da yüzde on dörtten yüzde on sekize çıkmış. Yani burada, e, marj anlamında bir önceki çeyreğe göre iyi geldiğini söyleyebiliriz bütün, e, kalemlerde. Geçen seneye göre birazcık burada FAVÖK marjında çok ufak bir düşüş var. yüzde on beşten yüzde on dörde gerilemiş ama çok da yani, e, abartı bir farkı yok, onu da belirtelim. Yani genel anlamda bilançonun iyi geldiğini de söyleyebiliriz. Şöyle hisse başı karına bakacak olursak da iki nokta elli dokuz, yani şirket sermaye üstü karlılık da yapıyor, bu anlamda güzel. Şimdi gelelim biraz da sektörel bazı durumuna bakalım. Gen ilaça baktığımız zaman öncelikle bakın şöyle, e, yüzde otuzluk bir öz, e, aktif karlılık, sektör ortalaması yüzde on beş, bakın buna göre gayet güzel. Öz sermaye karlılığı yüzde kırk ikilerde, yine sektör ortalaması olan otuz ikinin, hatta şöyle çizelim daha güzel olur sizin için. Şöyle çizecek olursak bakın aktif karlılık bakın sektör ortalaması yüzde on beş görebiliyorsunuz. E, genil ilaçın kaçmış yüzde otuz nokta üç, bakın bu anlamda, e, iyi kalmış. Öz sermaye karlılığı bakın sektör ortalaması yüzde otuz iki, genil ilaçın yüzde kırk ikilerde. Yani bu anlamda yine güzel. Şimdi F K ortalamasına baktığımız zaman burada on iki nokta otuz dokuz, Bakın burada e, sektör ortalaması gen ilaçın on beş nokta yetmiş altı. Yani burada çok abartı bir pahalılıktan da söz edemiyoruz. Mesela burada sektör ortalaması on iki olmasına rağmen Türk İlaç'ı mesela altmış sekiz. Bakın bu mesela sektörüne göre oldukça pahalı kalmış. E, P D D D'ye bakacak olursak yine bakın dört sıfır yedilik bir e, sektör ortalaması var. Gen ilaçın altı yetmiş üç. Yine e, bir miktar pahalılık var ama çok absürt bir pahalılık yok. Mesela burada Medical Park mesela on birlere kadar çıkmış P D D D olarak. Bakın bu anlamda biraz pahalı kalmış. E, piyasa çarpanlarına F D F V'ye bakacak olursak da bakın on üç kırk ikilik bir ortalama var. Genil ilaçın on sekiz nokta sıfır dört, yine yani yine pahalılık var biraz ama yine absürt bir pahalılık olmadığını da söylemek istiyorum. Mesela burada şöyle e, kalemimizi tekrar alacak olursak yani sektör ortalaması on üç olmasına rağmen bakın elli dörtlük bir Egepo, e, Egepo yani Nasmet Egepol hastaneleri, e, bu hissenin mesela F D F V çok fazla ya da R T Lab'ın yine e, F D F V çok fazla. Gerçi R T Lab'da ayrı durumlar da var. Onu dünkü videoda anlatmıştım. Onu izleyebilirsiniz. E, onun dışında yani e, burada e, genel ilaça baktığımız zaman genel ilaçın e, F D F V'nin on sekiz sıfır dört yani sektörüne göre çok abartı da pahalı olmadığını da söylemem gerekiyor. Ve son olarak da bakın burada piyasa değeri bölü satış bir nokta elli yedi, genel ilaçın kaçmış iki nokta elli altı. Yani burada yine çok abartı bir pahalılık yok. Yani baktığımız zaman mesela bir elli altı sektör ortalaması olmasına rağmen mesela Anatolia Gen'in on bir nokta seksen sekiz ya da burada on üç nokta birlik bir e, Eczacıbaşı ilaç. Yani bunlara baktığınız zaman sektörüne göre oldukça pahalı kalmış ama yani gen ilaç e, bütün çarpanları birazcık pahalı kalmış ama böyle absürt bir pahalılığı yok. Onu da söyleyelim. Şimdi gen ilaç yani sektöre göre kötü kalmadığını e, ben rahatlıkla söyleyebilirim. E, şimdi bir de e, artık sektöre göre iyi dedik, e, bilançoları da iyi dedik. Biraz da gelelim işin artık hedef fiyat kısmına. Şunu bir kapatalım öncelikle. Burada gelelim bakalım gen ilaçın e, şöyle bir grafiği var. Baktığımız zaman yani şöyle teknik anlamda e, şöyle zikzak indikatörünü açayım mesela. E, burada hani hiçbir şekilde teknik olarak e, bir şey çizemiyoruz. Yani baktığımız zaman bir formasyon yok. O yüzden e, ben burada Gann fanı isimli bir indikatörü kullanmak istiyorum. Gann fanına göre de bakın şurada kırmızı çizgi var. Yani bu kırmızı çizginin direnç olabileceğini düşünüyorum. Ve bunu da temel olarak şöyle bir hesaba tabi tutacağız. Öncelikle daha sonra da Gann fanına bakacağız. Şimdi burada biz satış olarak kaç bulmuştuk hesap makinesinde bakın e, güncel kurla değil de iki bin yirmi üçün ortalama kuruna göre bir e, satış bulmuştuk. O da bir nokta kırk dört milyar T L. Şimdi bunu hemen yıllıklandırılmış satışa eklemek istiyorum. Yani bir nokta kırk dört milyar T L artı diyelim dört bin yedi yüz yetmiş dokuz virgül otuz altı. Bu işlemi yaptığımız zaman bakın altı nokta yirmi iki milyar T L'lik bir e, hasılata ulaşacak iki bin yirmi üçte ve sadece bu iş sayesinde, yani başka işler de olacak ama biz sadece bu işin gen ilaçın fiyatına ne kadar katkısı olur buna bakacağız. Yani onu da belirtelim şimdi. Şimdi altı nokta yirmi iki milyar T L'lik bir e, hasılata ulaşacak ortalama, yani burada tahmini iş yapıyoruz. Tabii yüzde yüz böyle olacak diye bir şey yok. Ve şöyle karlılıktan baktığımız zamansa bakın net kar marjımız kaçmış?
on altı nokta yirmi beş. Yine aynı net kar marjıyla e, ki muhtemelen bu artabilir, azalabilir ki ben azalacağını düşünmüyorum. Çünkü e, Türkiye Cumhuriyeti yani devlet destekli olduğu için biraz daha e, marjlarda da aslında artmalar olabilir. Ama burada marjı aynı tutalım. Yani on altı nokta yirmi beşte sabit tutalım. Ve on altı nokta yirmi beşe göre de bir net kar hesaplaması yapalım. Yani altı nokta yirmi iki çarpı diyeceğiz. Burada e, sıfır nokta bin altı yüz yirmi beş, yani burada e, net kar marjını e, net kar marjına göre e, net karını bulacağız ve baktığımız zaman yaklaşık net karımız da burada bir milyar T L civarında çıkmış oldu. Ve burada da şöyle bir hesap yapacağız. Yani hisse başı karını bulacağız ve aynı F K ile işlem görürse hedef fiyatımız kaç olacak? Yani bunun üzerinden ilerleyeceğiz. Şimdi bu hissemizin öncelikle ödenmiş sermayesine bakalım. üç yüz milyon T L. Bizim net karımız kaçtı? bir milyar T L. Yani bölü üç yüz dersek bakın hisse başı karımız üç nokta otuz altılara çıkacak. Yani eğer e, ta, yaptığımız hesaplamaya göre üç nokta otuz altılara çıkacak. Bunu da şu anki F K ile yani on beş nokta yetmiş altı ile işlem görürse ki bakın bu F K bir gün öncesi, yani bugün hisse tavan gitti şu anda. Tavan gitmeden, yani gerçi dün de tavan yaptı ama yani haber gelmeden önceki F K'ya göre hesabını yapıyoruz. Onu da belirtelim. üç nokta otuz altı diyelim çarpı on beş nokta yetmiş altı. Bu işlemi yaptığımız zaman bakın Gen İlaç'ın e, bu habere göre elli üç liralık fiyatlara da e, gitmesinin makul olabileceğini düşünüyoruz. Yani yaptığımız hesaplamaya göre. Bir de şimdi teknik olarak durumuna bakalım. E, Gen İlaç'a hemen şöyle Ganfan'ını açalım tekrardan. Şöyle hemen bir e, bakın şurada kırmızı çizgili bir direnç vardı. Hemen ona şöyle bir e, trend çizmek istiyorum şu şekilde. Bakın şöyle çizdiğimiz zaman da bu Ganfan'ın direnci yaklaşık olarak nerelere denk geliyor onlara bakalım. Şu anki fiyatımız kaçmış? Şu anki fiyatımız kırk dört nokta seksen sekiz. Şimdi burada e, şöyle cetvelimizi de alalım. Ganfan'ına geldiğimiz zaman yaklaşık şuralara geldiğimiz zaman bakın e, yani on dört gün değil on iki gün, yani şöyle baktığımız zaman belki bir ay içerisinde elli yedi lira, elli sekiz lira, yani belki bir anda hızlı da fiyatlayabilir. Yani bir ay alırsak mesela burada bakın gördüğünüz gibi elli yedi liralara da e, bir anda buraları direnç olarak kabul edebilir. Ki burada bulduğumuz elli yedi lira bakın burada e, bizim bulduğumuzda elli üç lira, yani arasında çok fazla fark olmadığını söyleyebiliriz. Yani bu hedef fiyatında açıkçası ben e, teknik ve temelle birlikte uyuştuğunu düşünüyorum. Hatta burada marjları da bir miktar daha yükseltirsek elli yedi liralara da ulaşabileceğini düşünüyorum. Yani belki elli yediden bile fazla olabilir. E, marjları da neden yükseltme gereği duyuyoruz? Hemen onu da söyleyelim. Yani baktığınız zaman projeye devlet destekli olduğu için, yani devletle yapılan bir anlaşma olduğu için burada, e, burada maliyetlerin de daha az olacağını düşünüyorum. Bundan dolayı marjları eğer yükseltip de hesaplarsanız belki e, daha sağlıklı fiyatlara da ulaşabilirsiniz. Yani burada kısacası şu Ganfan'ı e, teknik e, olarak burayı takip etmeniz gerektiğini düşünüyorum. E, ve hesap makinesi olarak da bakın e, burada hesapladığımızda daha doğrusu E, matematik işlemlerini yaptığımızda elli üç liralıkta en az burada fiyat hedefi olduğunu da e, söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım ve ayrıca da abone olun yanındaki zil tuşuna da tıklayalım. Yani baktığınız zaman yorumlara işte ben bu videoyu yeni gördüm gibisinden yorumlar görmeye başlıyorum eski videolarda. Yani o abone olun yanındaki zil tuşuna tıklamazsanız eğer yeni videonun bildirimleri size gelmez. Bundan dolayı e, o abone olun yanındaki zil tuşu önemli ve ayrıca da sohbet grubumuza gelmek için ise Telegram grubumuzdaki e, Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Onun linki de açıklamada mevcut. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.